Bir an, her şey sarsıldı. Korkular, belirsizlik, karanlık. Bir anlık kabus gibi çöktü üzerimize. O an anladık ki, hayatı değiştiren şey beklemediğimiz anlarda gelir. Ama gözlerimizi yeniden açtığımızda, umudun, güvenin ve sağlam yarınların ışığı doğuyor. Çünkü her yıkımın içinde bir başlangıç, her endişenin içinde yeni bir güç saklıdır. Baranoğlu İnşaat olarak biz, yarınlarınıza güvenle bakabilmeniz, ailenizin huzurla yaşayacağı sağlam yuvalara kavuşmanız için dönüşümü bugün başlatıyoruz. Baranoğlu İnşaat, güvenle yenilenen şehirler, sağlam yarınlar. Çünkü geleceğiniz, bugün attığınız adımlarla şekillenir.